Ali Karan. Tofi otur de bakayım, oturacak mı anneciğim?
Otur. Gel.
Tofi bana doğru geliyor ya. Tofi ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Tofi çıldırdı. Ali Karan. Korkmasın anneciğim, tamam mı? Tofi bana bak bir. Tofi bana bak. Bana bak. Şimdi git bakalım, hadi git Elif'in yanına. Hadi Elif'in yanına gidiyoruz. Hadi. Hadi gel Elif'in yanına gidiyoruz. Çabuk. Çabuk koş. Koş Tofi koş. Koş Tofi. Ali'cim dikkat et. Dikkat et. Tamam aşkım, dikkat et. Bir şey olmaz, bak gel. Arkadaşlar Ali Karan birazcık korkuyor. Tofi de yerinde durmuyor. Şu an bana gelmek için. Ay seni yerim ya. Sen bana mı gelmek istiyorsun? Senin ağacın ıslak, senin ağacın ıslak. Seni annem bugün yıkamış mı? Durmuyor ki yerinde, sevelim, yüzünü göstereyim size. İzin vermiyor. Hadi Ali Karan, hadi. Hadi koş Elif'in yanına koşun hadi.
Elif Tofi de geliyor.
Evet Elif, Tofi de geliyor. Söyle git git. Hadi git anneciğim git.
Tofi de geliyor.
Oo Elif Hanım, motora mı bindiniz? Bak Tofi de geldi.
Evet.
Birlikte oynayın. Bakın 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 bakın, bir şey söyleyeceğim. Ali Karan, Ali Karan, çok çekiştirme anneciğim, çok çekiştirme bebeğim, yazık. Yazık bir tanem.
Ali Karan salabilirsin zaten burada.
Komut göstereceğim. Anneciğim komutları göster.
Anneciğim Tofi çok yorulabilir ama çok koşturmayalım, olur mu? Onun aslında bir tane oyuncağı olacaktı öyle. Bak bak bak, hemen annesini takip ediyor.
Bana gelme. Otur oğlum, otur oğlum. Otur, otur.
Ve Ali Karan da motoruyla geziyor arkadaşlar, bakar mısınız? Bunun ışıkları var. Bir yandan da Tofi ile kafam karıştı, hangisine bakacağımı bilemiyorum şu an, yetişemiyorum kimseye. Elifçiğim sen şimdi komut verince ne yapıyor, seni mi dinliyor teyzeciğim? Tamam. Ay şunun tatlılığına bakın ya, ayakta duruyor. Bay Ali Karan. Hadi bakalım, ver gazı git.
Tofi otur oğlum.
Ver gazı git anneciğim. Hoşça kal. Elifçiğim hadi bakalım sen ver. Elif nerede? Elif'i göremiyorum.
Gel buraya. Gel.
Şimdi bakalım neler yapacak. Çok merak ediyoruz arkadaşlar.
Görüyorsunuz böyle.
Çok hızlı geçti.
Ben oturacağım.
Durun.
Otur.
Heh.
Bekle. Ha, komutları. Otur. Otur. Korkma korkma, bir şey olmaz. Otur. Benimle oynamak ister değil mi? Evet. Otur. Dur motorumu kapat. Otur.
Bakın ne yapacak şimdi bakın.
Pati ver. Ya niye pati vermiyorsun? Pati ver. Pati ver. Pati ver. Evet, evet, evet.
Ben ödülümü de isterim de.
Evde mamasını getirmedik.
Ay ödül mamasını getirmeyi unutmuşuz biz.
Tofi yat oğlum.
Evet.
Tofi. Tofi oğlum yat. Tofi oğlum yat. Yat oğlum. Elif'in peşinden mi gideceksin?
Gel, gel Tofi gel.
Tabii, tabii kadın. Ay, bana gelmesin diye korkuyorum.
Anneciğim korkmana gerek yok ki.
Şöyle ben süreceğim.
Korkmana gerek yok. Aa, Tofi'yi de gezdir. Bakalım ne yapacak Elif.
Gezdireyim mi? Evet.
Evet evet gezdirebilirsin tabii ki de.
Gel bakalım. Ne gezdireyim?
Ama korkmaz değil mi?
Patilerini şeye koy. Yok. Patilerini şeye koy Elif.
Şey o. Bir dakika, gel bakalım.
Dikkatlice tut teyzeciğim, aman düşmesin.
Bununla gezdireceğim.
Tamam birazdan teyzeciğim.
Yok aşkım, hayır hayır. Onunla biraz daha. Şimdi Tofi'yi motora bindirdik arkadaşlar ya.
Ama bir dakika.
Şimdi motor kullanacak Tofi.
Şöyle tutacak şurayı. Ha, şöyle koy. Şöyle yap Elif'le.
Bakar mısınız? Ay, Ali'cim bir dur anneciğim.
Sen bir kere durur o öyle anneciğim.
Ama ben şurayı bir döndüreyim öyle.
Bir dur anneciğim.
Tamam. Teyzem sen
Tamam geri geri git ufaktan. Geri geri git teyzeciğim.
Elif tutma sen onu. Elif sen onu tutma.
Tamam.
O kendi durur orada.
Anne durma.
Bir şey olmaz teyzeciğim, bir şey olmaz.
Merak etme.
Arkadaşlar Tofi'yi gezdireceğiz. Ay Ali Karan düştü. <laughs> Ay Ali Karan düştü.
Evet başlıyoruz.
Tofi ile tura çıkıyoruz. Hadi bakalım. Hadi ben sizi takip ediyorum.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Gelin.
Hadi Tofi gel.
Yavaş yavaş gelebilirsin.
Tamam.
Hiç korkmana gerek yok.
Hadi Tofi gel. Arkadaşlar. Hadi Tofi.
Şöyle önlerine geçeyim ben. Önlerine geçeyim.
Bir de Tofi'yi ben gezdirmek istiyorum.
Tamam sen de gezdirirsin.
Bir de Tofi'yi ben gezdirmek istiyorum Elif. Şöyle döndürelim. Oy.
Ay düşmesin. Ay düşmesin. Tofi'nin tipine bakar mısınız ya? Tofi'nin tipine bakar mısınız ya arkadaşlar?
Wow. Ali Karan da bir kucağına al.
Evet Ali Karan kucağına alabilir misin anneciğim?
Alabilir misin Ali? İstiyordun. Hadi bakalım.
Ama
<clears throat> Alabilir misin aşkım? Korkma sakın.
Hadi.
Ay dur şöyle biraz geri çıkayım. Heh. Korkma, bir tane bir şey yapmaz ki.
Korkma, hiçbir şey yapmaz. Ben sana yardımcı olayım mı?
Sen bin hadi. Şimdi Elif versin kucağına.
Dur. Şimdi ben sizi takip edeceğim Ali. Sen beni istiyor musun? Bekle. Bekle Ali.
Ali Karan bekle.
Ali'cim beklesene. Bay Ali Karan.
Hayır.
Ali Karan.
Bye.
Bay Ali Karan. Bay Ali Karan bir bakar mısınız?
Ali Karan.
Tofi motora binmek istiyor. Neden izin vermiyorsun? Ama bak Elif koşuyor. Bak Elif koşuyor. Hadi lütfen. Dikkat et düşersin. Bak yavaş. Yavaş Tofi binmek istiyor. Niye izin vermiyorsun? Tofi üzüldü şu an ya. Tofi'yi üzdü şu anda. Ali Karan hadi lütfen. Çok üzülecek ama.
Arkadaşlar çok merak ediyorum.
Anneciğim.
Ali Karan.
Ama bak Tofi senin peşinden geliyor ve şu anda çok üzgün.
Evet.
Ama Ali Karan dinlemiyorsun ki. Neden böyle yapıyorsun?
Korkuyorum.
Ama sen kucağına almak istemiyor muydun onu?
O zaman
Kal orada, kal orada, kal orada. Burada kal. Buraya gel, bu tarafa gel. Ay Tofi benim yanımda mıymış ya? Tofi seni almadılar mı Tofi? Ne yaptılar sana ya? Hemen git tabii Tofi'nin peşinden.
ben onu gel gel.
Tekrardan al kucağına Elif.
Anneciğim hiçbir şey yapmaz. Korkmana gerek yok. Korkmana gerek yok.
O zaman bu sefer Tofi sürsün.
Evet hadi.
Hadi izin ver. Bakalım Tofi nasıl sürecek.
Elif bir dur teyzeciğim ya. Bir dur bakalım şunun güzelliğine bakalım. Bu niye böyle?
Bekle.
Tofi seni almıyorlar mı motorsiklete?
Heh, gel Tofi sürmeye başla sen.
Kandırıyorlar mı seni?
Hadi sürmeye başlasın.
Sen gel otur.
Ben
Tamam. Elif
arkadan ama.
Hiçbir şey olmaz.
şöyle duracak.
Ama Ali Karan ayağını yukarı koy anneciğim.
Ali Karan ayağını yukarı koy.
Ali Karan yukarı koy. Ay, o basamak var ya.
Yer yok ki.
Basamak.
Biraz öne gideyim o zaman.
Hayır oturacak ya.
O zaman binemezsin. Kendini zorlama.
Hadi tamam. Ali yapma, Ali yapma.
Ay çok.
Aa, çok güzel oldu. Çok güzel oldu bu. Çok güzel duruyor.
Ali yapma. Şey olmasın. Ali bekle.
Bekliyoruz arkadaşlar gelsin ama Tofi biraz tedirgin sanki. Korkuyor mu? Anneciğim itme, bu kendi kendine gidebiliyor ya. Neden itiyorsun? Bak Elif korkabilir, Ali Karan.
Ben de süreceğim. Tamam sen de sür. Ben de Tofi'yi süreceğim.
Hayır.
Ama bak korkuyorum deme bak. Tofi'yi sana veriyor kucağına oturacak diye.
Hadi bakalım. O zaman hiçbir şey olmaz.
Aferin, süper.
Bak duruyor sadece. Evet, evet.
Ha, ama dikkatlice tut Tofi'yi, düşmesin sakın. Yavaş, yavaş.
Bak ben oturtabilir miyim? Bana müsaade et.
Şöyle duralım.
Arkadaşlar Tofi ile Ali Karan sürüyor şu an.
Sen oraya
Hiçbir şey yapmıyor ya.
Tamam. Şimdi sürebilirsin.
Yapmıyor evet.
Yavaş, yavaş. Yavaş git, yavaş git.
Arkadaşlar çok meraklıyım.
Yavaş git anneciğim.
Ya yerim.
Korkuyor.
Dayı ben
Aa, hayır düşecek. Ay Tofi düştü, Tofi düştü.